Bugün sizlerle birlikte bu yaz aldığım şeylerin hepsini göstereceğiz. Sırayla başlayalım isterseniz. 48'li okul için bunu bugün aldık. Şöyle bir saniye bırakayım. Açıp göstereyim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 48'li. Bunu bugün aldık. Şöyle gördüğünüz gibi neredeyse tüm renkler var. Şöyle durun. Şöyle şuraya görün. Kapatalım. Sesi de böyle. Dur kalem açık. Sesi de böyle. 5 taş aldım. Gördüğünüz gibi açayım. Tabii ki de çok kötü bir 5 taş. Squid Game 5 taş. Ve Kapibara Porti. Benim en sevdiğim arkadaşımdır aynı zamanda. Kapibara. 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 Evet. Şöyle iki adam aldım arkadaşlar. Asker niteliğinde. Silahları ve dürbünleri var ama ben sadece silah ve dürbünü göstermek istedim. Şöyle göstereyim. Silah böyle. Siz şimdi büyük görüyorsunuz ama elinde de göstereceğim silah acayip küçük. Bu da dürbün arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi. Bunları da videonun sonunda göstereceğim hepinize. Merak etmeyin. Arkadaşlar o askerlerin yanında bir tane helikopter aldım. O da böyle. Evet, gereksiz bir şey ama olsun. Arkadaşlar bunu aldım. Seyretmek için. Evet, bir tane Flip Birds aldım. Aslında iki tane aldım. Birisi şeyde Squidward gece parlayan. Ben çok severim şahsen. Şöyle koyalım. İki son canavarı şöyle gördüğünüz gibi, bir saniye göremediniz. Şöyle gördüğünüz gibi büyük bir Iron Man aldım. Şöyle yatay göstereyim, daha iyi görürsünüz. Evet, pek güzel değil ama olsun. Kaptan Amerika arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Kaptan Amerika aldık. Onu da bugün aldık. Ve aynı zamanda kalkan da var. Şöyle göstereyim. Kalkanın videonun sonunda takıp göstereceğim.
Ve bir tane de peluş var. Gerçekten. Bu da çok güzel. Gördüğünüz gibi yılbaşı ineği. Yılbaşı ineği. Yılbaşı ineği. Ve şimdi son canavarlar geliyor. Stitch'li labubu aldık. Gördüğünüz gibi. Kokonat tutan çıktı bana. Ve bir tane de labubu aldık. Gördüğünüz gibi. İnanmazsınız gerçek olduğuna. Şuradan gösterebilirim isterseniz. Ve etiketi de burada arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar, diğer videolarda görüşmek üzere. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yakında yüzümü göstermeyi düşünüyorum. Belki gösteririm. Görüşmek üzere.